Bak, işleri sürekli ters giden insanlar varsa bunlar doğum tarihi atmanıza gerek yok. Ben size bu işin en güzel yolunu söyleyeyim. İşleri ters giden insan varsa bunu iki şekilde ayırabilir. Bir, sabah namazını kıldıktan sonra bir Yasin, on bir İhlas. Bunu hiç bırakmasın. Hocam bu ağır gelir bana diyorsan yatsı namazını kıldıktan sonra Yusuf Suresi elli dördüncü ayeti yirmi bir defa. Hiç bırakma. Biiznillah o işten zarar edeceksen kurtulursun. O işin sıkıntılı geçiyorsa güzel geçmesine sebep olursun.
Mesela bir izleyicimiz demiş ki anlık sinirleniyorum, Başak Burcu'yum, çok öfkeliyim.
Mizacı ateş.
Patlama geliyor, kilom çok arttı diyor, ismimde sıkıntı mı var, mahlas ya da dua önerir, önerir misiniz diyor.
İsmi neymiş?
Hacer, anne adı Meryem, otuz dörde yediyim demiş.
Hacer otuz dörde yedi.
<laughs>
Bak ne var demiş? Ani sinirleniyorum değil mi?
Evet.
Tepe çakrası. Öfke. Ne demek bu? İbadetlerini yapamamak. Ve ciddi anlamda nefes problemin var demektir. Tepe çakrası problemi varsa otuz dörde yedi olan tepe çakrası nefes problemi vardır. Doğru nefes alıp veremediğin için ve çok su içmediğin için senin Başak Burcu'sun, bir de ateş grubusun. Ne oluyor? Ani çıkışların oluyor. Bu ani çıkışların olduğu zaman da durduk yere ağlama krizleri de ağlama istekleri olur.
Hı hı.
O yüzden yapacağın şey akşam yatmadan alnına, şakaklarına, kulak memesi arkasına ikişer dakika kantaron yağıyla masaj yap. Ateşini indirir.